Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis padişah yastığı tatlısı tarifimiz var. Tarifimize geçmeden önce malzeme listesi ve ölçüleri açıklamalar kısmında yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimiz için önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz için uygun bir tencerenin içerisine iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, dört beş damla limon suyu, çırpma teliyle karıştırıp kaynamaya başladıktan sonra yedi sekiz dakika daha kaynatıyoruz. Ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Pastamızın arasına kullanacağımız katı kıvamlı krem şantimizi hazırlıyoruz. Krem şantimiz için çırpma kabına bir poşeti yetmiş beş gram olan krem şantiden iki poşeti çırpma kabına alıyoruz. Üzerine bir su bardağı soğuk sütü ekliyoruz. Mikserle tozmaması için önce karıştırıyorum. Sonra katılaşana kadar mikserle çırpıyoruz ve buzdolabında bekletiyoruz. Pastamızın şurubu ve kreması hazır. Pastamızın kekinin yapımına geçiyorum. Keki için karıştırma kabına dört tane yumurtanın beyazını ve sarılarını ayırıp ayrı ayrı kaplarda çırpıyoruz. Önce dört yumurta beyazına bir çimdik tuz atıyorum. Mikserle köpük köpük olup kar haline gelene kadar, katı kıvam alana kadar çırpıyoruz ve bir kenarda bekletiyoruz. Karıştırma kabına dört tane yumurta sarılarına yarım su bardağı toz şekeri ekliyoruz. Mikserle köpürtüp beyazlaşıp boza kıvamına gelene kadar yüksek devirde çırpıyoruz. Boza kıvamına gelen yumurta sarılarının içerisine yarım çay bardağı ılıktan biraz sıcak olacak su ekliyoruz. Bir dakika kadar daha çırpıyorum. Üzerine eleyerek un ekleyeceğim. Bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Çırpma teliyle karıştırıyorum.
Güzelce karıştırdıktan sonra birkaç aşamada kar haline getirdiğimiz yumurta beyazını ekliyoruz. Alttan üste doğru karıştırarak yumurtanın beyazlarını söndürmeden yediriyorum. Pürüzsüz kıvamda olan harcımızın tabanına yağlı kağıt yerleştirdiğim kalıba döküyorum. Kekimizin kalıba yan kısımlarının yapışmaması için de yağlamayı unutmuyoruz. Hava kabarcıklarının çıkması için de üç kez tezgaha vuruyorum. Önceden ısınan yüz yetmiş beş derece fırında ortalama yirmi beş otuz dakika pişiriyorum. Tam piştiğinden emin olmak için kürdan testi yapıyorum. Kabarıp üzeri kızaran keke kürdan batırıyorum. Kürdana hamur bulaşmıyorsa, temiz çıkıyorsa kekimiz pişmiştir. Fırından çıkarıyorum. Pişirme süreleri her fırına göre değişebilir. O yüzden her zaman kontrollü pişiriyoruz. Fırından çıkardığımız pastamızı bir tahtanın üzerine alıyorum. Üzerini bir bezle kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğumuş olan kekimizi kalıptan çıkarıyorum. Tabanındaki yağlı kağıdı da çıkarıyoruz. Soğumuş olan kekimizi ortadan ikiye kesiyorum. Kekimizin alt kısmını servis tabağına alıyorum. Üzerine soğuk şerbetten her tarafına gezdiriyorum. Daha sonra rahat çalışabilmek için kekimizin üzerine kalıbımızın çemberini geçiriyorum. Önceden hazırladığımız katı kıvamlı krem şantinin hepsini şurubunu çeken kekin üzerine alıyorum ve üzerini düzeltiyorum. Kekimizin ikinci parçasını da sekiz eşit parçaya bölüyorum. Önce ikiye, sonra dörde, daha sonra sekiz parçaya bölüyoruz.
Ben kekimizi sekiz dilime böldüm. Siz isterseniz on dilim, on iki dilim olarak da bölebilirsiniz.
Dilimlenen keki sırasıyla teker teker alıp önce iç kısma şerbet gezdiriyorum. Sonra krem şantinin üzerine yerleştiriyorum. sekiz dilim keki de sırasıyla bu şekilde şerbet döküp yerleştirdim.
Son dilim kekimizin iç kısmına şerbetini döktükten sonra Boş kalan kısma yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde yerleştirdim. Kalan şerbeti de pastamızın üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyoruz.
Pastamızın süslemesine geçiyorum. Süslemek için ben Hindistan cevizi ve Antep fıstığı kullandım süslerken. Orta kısma bir miktar Hindistan cevizi kullanıyorum. Sonra her dilimin kenar kısımlarına Hindistan cevizle süslüyorum. Son olarak orta kısma da biraz Antep fıstığı kullandım. Süslemesi de pastamıza güzel bir görünüm kattı gördüğünüz gibi.
Pastamızın süslemesini tamamladıktan sonra çemberini de çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem, tadı da inanılmaz lezzetli. Kesinlikle bu güzel pasta tarifini denemenizi öneriyorum. Deneyeceklere de şimdiden kolaylıklar diliyorum.
Pastamız hazır. Buzdolabında en az bir saat dinlendiriyoruz. Dinlenen pastamız yemek için servise hazır. Görüntüsü muhteşem olan pastamızın dilimli olan kısımlardan dilimleyerek spatula yardımıyla bir dilim alıyorum. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Pastamızı servis tabağına alıyorum ve doku testi yapıyoruz. Çatalla pastamızın ucundan bölüyorum. İçine şerbetini güzel çekmiş, çok yumuşak, hafif bir pasta oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.